Aga, ben bunların raconundan hiçbir şey anlamıyorum. Oğlunu ezen adamı yanına almış. Tetikçisi yapmış.
Birazdan gelince kendisine sorarsın. Ama fazla ezme. Daha yeni girmiş halime çocuk.
Ahmetciğim, ben sebepsiz yere kimseyi ıslatmam. Edebiyle gelir, oturur. Bir sıkıntı olmaz. Ahmet.
Erol Bey, Erol Bey çok çok özür dilerim gerçekten. Erol Bey.
Kızım salak mısın sen ha? Geri zekalı bu ya. Bu izinden kolay mı alınıyor zannediyorsun sen ha?
Ben gerçekten özür dilerim, hemen düzelteceğim.
Bak beyinsiz.
Ben gerçekten Erol Bey, gerçekten çok çok özür dilerim hemen.
Seni burada parçalarım. Ya defol git.
Erol Bey.
Geri zekalılar beni buluyor Ahmet ya.
Ben haber vereyim. Abi, Ali Rıza Altay'la Karahasan geldi.
İyi, gelsinler bakalım. Geldi seninkiler.
Oo Karasan. Çok zaman oldu görüşmeyeli. Yeğenin gelecek olmasa uğrayacaksın yok.
Önce o cümleyi bir düzeltelim. Ali Rıza benim yeğenim değil. Sizin yeni haminiz.
Hasan, arkadaş biraz toy. Daha düne kadar Haşmet Gürkan'ın himayesindeydi. Ne zaman palazlandı da bizi himayesine alacakmış ha?
Sizin bacaklarda sorun mu var? Ben geldiğimde niye ayağa kalkmadınız?
Ulan ben şimdi...
Şimdi beni iyi dinleyin. Benim olduğum yerde kadına ses yükseltilmez. Kötü muamele edilmez, bu bir. Bundan sonra çağrıldığınızda ikiletmeden en önde ikinizi göreceğim. Bu da iki.
Bunlar biraz eski kafalıdır aslanım. Şalterleri geç düşüyor. Ama artık gayet net anladılar. Değil mi?
Anladılar diyorsan o zaman işimiz bitti.
E sen sormayacak mısın mallara bunlar mı çökmüş?
Bunlar da o işi yapacak çap yok abi. Dolayısıyla sorulacak soru da yok.